Mobil uygulama geliştirme dünyası her geçen gün büyümeye devam ediyor. Özellikle yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte bu alan çok daha hızlı gelişiyor ve giderek daha fazla insanın ilgisini çekiyor. Yeni teknolojiler, modern frameworkler ve yapay zeka destekli araçlar derken "Mobil developer olmak istiyorum ama nereden başlamalıyım?" sorusu artık her zamankinden daha sık soruluyor. Bu da yazılımcı adaylarının mobil uygulama geliştirme üzerine yoğun araştırmalar yapmasına neden oluyor. Ben de hem kendi öğrenme sürecimden edindiğim deneyimlerden hem de sektördeki güncel trendlerden yola çıkarak 2026 yılı için kapsamlı bir mobil developer yolu, yani bir mobil geliştirici yol haritası hazırladım. Bu yol haritasını oluştururken amacım, ister sıfırdan başlayan biri ol, ister belirli bir tecrübeye sahip bir geliştirici ol, mobil uygulama geliştirme yolculuğunda sağlam bir temel oluşturmanı ve doğru adımlarla ilerlemeni sağlamak. Şimdi sizler için kısım kısım önerilerimi sunuyorum. Herkese iyi seyirler. Birinci kısım ve ilk yapmanız gereken, mobil geliştirmenin ve programlamanın alfabesini öğrenme ve temelini öğrenmekten geçer. Mobil geliştirmeye başlamadan önce bazı temel kavramları iyi anlamak gerekiyor. Bunlar seni sadece mobil dünyada değil, yazılımın her alanında ileri taşıyacak bilgiler. Birinci maddemiz programlama temelleri, değişkenler, döngüler, fonksiyonlar ve nesne tabanlı programlama. İkinci maddemiz veri yapıları ve algoritmalar. Üçüncü maddemiz internet protokolleri ve API servisleri. Ayrıca JSON dizeler mantığını kavramanız. Dördüncü maddemiz Git ve GitHub kullanımı. Beşinci maddemiz temel arayüz geliştirme prensipleri öğrenmeniz. İkinci kısım platform seçimi. Native mi, cross platform mu? Mobil geliştirici olarak iki ana yoldan birini seçebilirsin. Ben ikisini de yapıyorum projelere göre. Native yaklaşım için birinci seçeneğiniz iOS ve Swift, ikinci seçeneğiniz Android, Kotlin veya Jetpack Compose eklentisi kullanarak arayüz geliştirme. Native geliştirme performans açısından avantajlıdır. Uygulamalar genellikle daha akıcı çalışır ve sistemle daha derin entegrasyon sağlar. Cross platform yaklaşımı için ise birinci seçenek Flutter, Dart, ikinci seçenek React Native, JavaScript, TypeScript. Bu yaklaşım sayesinde tek kod tabanıyla hem iOS hem Android için uygulama geliştirebilirsin. 2026'da Flutter hala en üretken ve modern seçeneklerden biri olmaya devam ediyor. Aktif olarak projelerimde ben de Flutter kullanıyorum. Üçüncü kısım mimari, kodun temizliği, uygulamanın gücü. Bir mobil uygulama büyüdükçe kodun düzeni ve mimarisi çok daha kritik hale gelir. Temiz kod yazmak seni profesyonel bir geliştirici yapacak en önemli adımlardan biridir.
Öğrenmen gereken temel mimariler: Model View, View Model dosya yapısına dayalı çalışma, Model View Controller yapıları, Clean Architecture temiz kod yazma mimarisi, Framework bazlı öneriler, Flutter ile birlikte GetX, Riverpod, Bloc Provider veya Provider gibi State Manager paketleri, Swift, Swift arayüzü için klasörleme veya arayüzü geliştirme kiti Coordinator Pattern öğrenme. Hedefin kodun test edilebilir, sürdürülebilir ve yeniden kullanılabilir olması. Dördüncü kısım: Araçlar, kütüphaneler ve servisler. Bir geliştiricinin güçlü olması sadece dili bilmesiyle değil, araçlara hakim olmasıyla da ilgilidir. Geliştirme ortamları için Xcode, Android Studio ve IntelliJ IDEA Visual Studio Code ile birlikte Flutter React Native kullanabilirsiniz. API ve backend entegrasyonu için REST servisleri ve GraphQL servisi, database için Firebase, Supabase, veri saklama için Shared Preferences, SQLite, Hive, Realm, Core Data, güvenlik için Secure Storage, Keychain, internet servis ayarları bilme ve Token Authentication. 5. kısım. Arayüz tasarım, geliştiricinin tasarımla dansı, bir mobil uygulamayı farklı kılan genellikle tasarımıdır. Sadece çalışan değil, keyifli kullanılan uygulamalar yapmak istiyorsan tasarım mantığını anlaman gerekir. Material Design, Flutter Android, Human Interface, iOS, Responsive Design, Dark Mode, Animations, Micro Interactions gibi özellikler. Tavsiyem, Figma üzerinden tasarımları incele, geliştirici gözüyle bu ekran nasıl kodlanırdı diye düşün. 6. kısım test, performans ve yayınlama süreci. Bir uygulamayı test etmeden yayınlamak, harita olmadan yola çıkmak gibidir. Unit test, widget test, integration test, Firebase Crashlytics ve Performance Monitoring, App Store ve Google Play yayınlama süreçleri, Fastlane, CodeMagic, GitHub Actions. Her adımı otomatikleştirmek seni junior seviyeden profesyonel seviyeye çıkarır. 7. kısım: 2026 mobil trendleri. Mobil dünyada artık sadece kod yazmak yetmiyor. Yeni dönemde ön plana çıkan trendler şunlar: Yapay zeka destekli uygulamalar, ChatGPT, Gemini, Llama API, offline first mimariler, Flutter Web ve desktop projeleri, wearable cihaz ve IoT entegrasyonları, Swift Data ve Jetpack Compose Multiplatform. 8. kısım. Kişisel gelişim ve portföy. Öğrendiklerini gösterebileceğin bir portföy kariyerinde büyük fark yaratır. Yalnızca CV değil, ben gerçekten bu işi yapabiliyorum diyebilmenin en iyi yoludur.
Portföyünde olabilecek örnek projeler: To Do App, temel seviye, API tabanlı app, orta seviye, AI destekli app, ileri seviye. Bunlara ek olarak GitHub hesabını düzenli güncel tut, öğrendiklerini Medium veya LinkedIn'de paylaş. Açık kaynak projelere katkı ver. Küçük adımlar büyük farklar yaratır. Sonuç, mobil geliştirme dünyası hızla değişiyor ama temeller hep aynı kalıyor. Önemli olan trendlerin peşinde koşmak değil, sağlam bir temel üzerine inşa etmek. Kısa vadede her şeyi öğrenemeyebilirsin ama her gün biraz ilerlersen farkı kendin göreceksin. Makalemi şu sözlerle bitirmek istiyorum. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır.